Bir Demet Tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. Haftanın zeka sorusuyla yeniden karşınızdayım. Öncelikle en son sorduğum zeka sorusunun cevabıyla başlayalım. Şöyle fotoğrafta gösterdiğim gibi soruyu hatırlayalım. Bir tane araba bayır yukarı 33 km hızla gidiyordu. Bayır aşağı ise dönüşte 66 km hızla gidiyordu. Aynı mesafe gidiyordu. Bu arabanın ortalama hızı ne kadardır diye sormuştum. Bu soruyu şöyle yapıyoruz. Yan tarafa da yazacağım. Oradan takip edebilirsiniz. Ortalama hızı bulmak için toplam yolu toplam süreye böldüğümüzde ortalama hızı buluruz. Toplam yol nedir? Gidiş yolu ve geliş yolu aynı olduğundan dolayı gidiş yoluna y dersek geliş yolu da y olacağı için toplam yol 2y olur. Gidiş süresini bulalım. Gidiş süresini bulmak için öncelikle sorusunun formülünü bilmemiz gerekiyor. Yol eşittir hız çarpı zaman formülü var. Bu formüle göre yol bölü hız zamanı veriyor. Evet, gidiş zamanı yani bayır yukarı zamanı y bölü 33 olur. Dönüş zamanı ise y bölü 66 olur. Bu ikisini toplarsak y bölü 33 artı y bölü 66, 33'ün altına 2 yazarsak sayılar sadeleşmiş olur. 2y artı y 3y bölü 66 olur. Evet, 3y bölü 66 toplam süreyi verir. Evet, 2y bölü 3y bölü 66, 3y bölü 66'yı ters çeviririz. Çarpma şeklinde döner. Buradan y'ler sadeleşir. 66 ile de 3'ü sadeleştirirsek 22 kalır. 2 çarpı 22 44 yapar. Evet, ortalama hızımız 44 kilometreymiş. Geçen hafta kısa bir soru daha sormuştum. Şöyle yan tarafta gösteriyorum. Sorumuz neydi hatırlayalım. 8 tane 8 kullanarak 1000 sayısına nasıl ulaşırız demiştik. Bu soruyu şöyle yapıyoruz. 8 tane 8 kullanacağız. İstediğimiz işlemi yapabiliyoruz. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme, faktöriyel istediğimizi yapabiliyoruz. Şöyle yapıyoruz. 3 tane 8'i yan yana getiriyoruz. Ne yapıyor? 188 yapıyor. 2 tane 8'i yan yana getiriyoruz. 88 yapıyor. Evet, 888 artı 88. 5 tane 8 kullandık. Ondan sonra bir 8 daha koyuyoruz. 8 artı 8 artı 8 yaptığımızda 1000 sayısına ulaşmış oluyoruz. Yani 888 artı 88 artı 8 artı 8 artı 8 1000 sayısına ulaşmış oluyoruz. Bu soruların linklerini videonun sonuna bırakacağım. Oradan tekrar izleyebilirsiniz.
Bu haftanın zeka sorusuna gelelim. Güzel bir soru hazırladım. Sorumuz geliyor. Evet, şurada gösterdiğim gibi 1001 eksi 103 eşittir 1 işlemi var. Gördüğünüz gibi 1001 eksi 103 eşittir 1 işlemi var. Sadece bir rakamın yerini değiştirerek bu eşitliği nasıl yaparız acaba? Evet, sadece bir rakamın yerini değiştireceğiz. Eşittir'i, eksiği değiştirmeyeceğiz. Sadece bir rakamını değiştirerek 1001 eksi 103 eşittir 1 eşitliğini nasıl sağlarız? Bu sorunun cevabını bir sonraki haftanın zeka soruları bölümünde vereceğim. Abone değilseniz abone olur, like atar ve videomu paylaşırsanız çok memnun olurum. Daha fazlasıyla alakalı kanalıma bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi günler.